Arkadaşlar burası en bildiğim harita. Hocam birisi ghost atabilir mi? Babasına rahmet. Hadi canlar.
Al abi bana.
on maç yenilmeme zaferim var.
Al abi bana.
Hadi yenilmiyoruz abi.
Gel yine ben şey, A'yı kapatıyorum, direkt side'a koş.
Tamam, direkt side'a kaçıyoruz. Arkadaşlar hiç sola şey yapmayalım. Sola kanka. Hemen yukarı bir şey al sen. Ok görüş bir şey alalım. Direkt sağdan picking. Hadi. Şuradan rushlıyoruz arkadaşlar.
Şu tarafa dikkat.
Ben önden kendimi feda edeceğim.
Direkt side'a koş.
Brimstone güzel smoke at. Şurayı da kapatırsan sevinirim. Devam et. Çok güzel. Gir. Durma. Durma. Durma.
Gözlerini
Attım kör. Çok iyisin. Bas. Kur abi. Çok iyi.
Arkaya kurdum.
Easy. Tamam. Bekle. Bilal sendeyiz kardeşim. Çok iyisin. Yukarıda bir var. Heaven tarafı.
Savunan başlangıç.
Geldi.
A iki ya.
Geldiğimiz yer. Şurası geliyor. Artı Heaven var. Artı sağ. Bir dakika.
Heaven low.
Orada.
Burası. Burası.
Bir düşman kaldı.
Geldi. Geldi. Girdi. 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 Vurdun önünde şu an. Omen. Çok güzelsin. İşte bu ekip. Haydi devam.
Silah yok mu ya?
Çok iyiyiz. Bulursun ya. Hiç mi yok silah?
Hiç yok abi.
Tamam reis, sıkıntı yok. Dur.
Ben mi geldi?
Hocam şimdi bir kişi midden sızarken B'deki adam ayrılacak. Ayrılan adam kirişe çıkarsa fizyolojikmen burada bir kişi kalır.
Orada.
O yüzden enter olarak ben giriyorum. Sova sen mid'e gitme. Sen bize görüş vereceksin. Sage de gel mesela. Reis sen mid'e git hocam. Ben bu ekibi komple B'ye sokayım.
Dolduruyorum.
Biz shift yapacağız arkadaşlar. Bir anda gireceğiz. Brimstone bir atma smoke.
Bekliyorum.
Smoke atma.
Rush.
Gördü bizi artık. Dön dön. Reis'e katılıyoruz. Gel abi. Dön abi. Hemen Reis'e katılıyoruz şimdi. Reis sen şuraya dikkat et.
Bekle kapatayım.
Tarafa dikkat.
Kapat burayı.
Orada.
Geldim. Reis yanındayım. Dead. Aşağıda bir var. Kör atıyorum.
Gözlerini kapat.
Abi hiç silah yok ya.
Oynadık orayı. Gel gel gel. Site'e bak, unutma.
Orada.
Güzel smoke attım bu arada. Aferin.
Spike'ı yerleştir.
Kur.
Dolduruyorum.
Geldi. Site. Site tarafı bir. Site tarafı bir. Site tarafı bir. Çok iyisin. Önümde. Şurada. Şurada.
No H P. Bir canı var.
Solunda. Son.
Ne görecekler?
Dolduruyorum.
Net bir.
Kim var abi ya?
Solun hayatım orada aynı.
Abi bu Türk Telekom.
Dur dur. Türk Telekom'a başlatma şimdi. Helal. Çok iyiyiz arkadaşlar bak. Çok güzel akıl oyunlarıyla oynuyoruz abi. Kaybetmek yok. Helal.
Hocam bekle. Spectre atabilir.
Son gece Şerif atsana ya.
Şerif abi vereyim sana Şerif, salayım abisi. Hayatım bana vandal atar mısın? Sen Spectre oyna zaten supportsun. Tamam.
Ali, şeye gitti, son şeye gitti.
Arkadaşlar A, A taktiği yapıyoruz. Aynı taktik.
Benim spektrum kimde?
Spectre'yi çaldınız lan çocuklar. Sen iste, son geceler atsın sana. İste.
Son gece şey atsana.
Son geceler at çocuğa. Şeye, ablana.
Küçük.
Çocuğu at.
Abla senin Spectre'yi attılar ya.
Aldım aldım.
A giriyoruz aynı taktik.
Aldım.
Spike attım abi. Oyna.
Bekle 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 beni bekle beni bekle.
Tamam. Öldü. Gir abi site'a. Gir abi site'a.
Ne görecekler ki?
Girdim site. Site temiz. Heaven bir. Heaven bir. Kurdun Sova. Sova adamsın. Bunu hiç unutma kanka.
Ya nasıl ölmüyorsun ya?
Tamam Kerem site'da abi. Koruyun çocuğu.
Bir canı var.
Nerede? üçe beşiz hocam.
Yukarıda da. İki tane var yukarıda.
üçe dört.
Yukarıda iki. Biri low.
Aferin son geceler. Bir kill de al kanka. Uğraştırma beni. Hadi can. Selamünaleyküm. İzle.
Solun geliyor.
Geliyorlar.
Son gece. Ha şey. Sova.
Gözlerini kapatalım.
yüz on dört.
Geliyor. Kerem dur. Kerem dur.
Ayakta kalan son.
O ne ya?
Şşt, şşt.
Soldan vurdu ya.
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Abi!
Nice try.
Ulan o diğeri öbür yerde zannettim biliyor musun?
Olsun, yapacak bir şey yok ona.
Nice try. Arkadaşlar efsaneyiz. Tamam. Akıl oyunu yapalım şimdi. A gireceğimizi zaten her türlü düşünüyorlar abi, oynarız. Biz maçı döndüreceğiz B'ye şimdi.
Ben fake veriyorum.
Sen A'ya git, smoke'ları at. Biz B'ye girelim.
Ekoyuz mu? Ekoyuz muzu?
Eko değiliz ya.
Değil miyiz?
Muzu muzu. E, sen muzu şeye at. <laughs>
Tamam. <laughs> Ben atıyorum buraya.
Sen oraya Sova sen ne yapıyor musun hocam? Ok at. Ablanla birlikte gene A'ya. Biz B'ye gireriz hocam. Seç gel, senin de duvarına ihtiyacımız var. Son gecelerin pingi mi var? Ne yapıyorsun? Aynen pingi var biraz bu çocuğun ya. Çocuğum gel çocuğum. Son geceler al bunu. Beni duyuyorsan. Reis one tap atsana kanka.
Bekleyin, şimdi atmayacağım.
One tap atsana. Aferin sana aslanım. Sen nasıl bir oyuncusun? Yapma bunlara, tamam mı bak.
O yanlış attım ya.
Yapma bak, laf edeceğim şimdi sana bak. Gel abi dön abi, döndür döndür döndür.
Neremize geldi?
Miktar son geceler dön kanka.
Nereye gidiyorsunuz?
Hocam e, Esenler lamından A'ya dön.
A mı dönüyoruz?
E, A döneceğiz.
Tamam.
Dönmeyeceğiz, karışık oynayacağız. At duvarı. Tamam. A dönüyoruz. Sage Heaven'dan geliyor. Koruyun çocuğu. Geldim. Oynadın abi. Biraz yakın girin, Sage ölmesin. Bonbon da.
Bekle.
Heaven'dan karşıladım son. Yusuf gel. Karşıladım seni bomboş kanka. Temiz. Atla aşağı.
Spike A'da.
Abi Spike niye bende ya?
Keşke oradan gelmeseydin ya.
Bekle, ulti atacağım.
Hocam kimde olacak? Sage'sin baba. Dead.
Abi Spike alıp atlasana.
Gel abi.
Bir dakika bir dakika şuradaydı.
Geldi solum.
Oğlum spike alamadım mı?
Spike
Ya hocam ya. Aldım zannettim. Algım bozuldu ya.
Nerede? Bana info ver.
Öf. Heaven. İki Heaven. Bir City.
Ben. Fade low bu arada bir can.
Tamam Kerem şey attı. Kerem gördü Heaven iki. Bir tane daha var.
Ultim
Solunda, solunda, solundaydı, solundaydı.
Bombayı al, bombayı al.
Spike bende.
Aşağı atla.
O ne ya? Hocam helal. Hadi oynuyoruz arkadaşlar. Hiç bu maçı vermiyoruz. Devam. Devam. Hadi at artık. Felç geçirdin ya.
Atmayacağım ya, alırız.
Vur şunu ha.
Bir düşman kaldı.
Alt taraf bir. Aferin sana. Aferin Gaye Galatalı. Sustalın da çok kötüymüş ha.
Görmedim onu, kusura bakma. Ne?
<laughs>
<laughs>
Bana atsana şey. Seviyorsun sen Deli Pop. O neydi senin elindeki bakayım? Tamam bu güzel. Arkadaşlar B'yi bir forcelayalım şöyle, tamam mı? Oyuncuları forcelayalım. Kerem senin hiç sesin çıkmıyor ya. Kerem nerelisin sen kanka?
Orduluyum abi.
Vallahi kaç seneden beri takip ediyorsun?
Başlayacak bak şimdi. Ordunun dereler.
Derele. <laughs> Benim şarkı.
Bilet Fadıl'a ilk başladığımdan beri falan muhtemelen.
<laughs>
Jilet Fadıl'ın başından beri mi? Kral sen adamsın ha.
Evet abi.
Hocam one tap atıyoruz. Hocam atsana, beni uğraştırma. At bir görelim. Attı. Devam et.
Oo.
Ulan bu çocuğa var ya. At abi, ulti de atma. Şey atacak, Q atacak Sage. Girmeyen en adidir. Bu kadar. Ekran kartı yansın girmeyelim. Gir bak, kendim feda ettim, öleceğim ben. Hiçbir şey olmaz.
Bas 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 bas.
Kur. Hadi kur.
Koru beni.
yüz kırk beş seç.
Det.
Bir düşman kaldı.
Helal sana be. Helal ekip be. Helal. Aslan parçaları. Ne sardı oyun ha. Şşş.
Paniğe kapılıyorlar.
Ne sardı oyun. Hocam A girelim ilk taktik.
Aynen.
Gel gel A girelim hocam. Direkt çok rahat site giriyoruz. Çok pik atmayın hocam. Sona kalmayalım. Benim eğim patates bugün. Tamam direkt sağdan giriyoruz. Birim stone sadece yukarı. Bir de şuraya smoke atar mısın? City girişiyle e, yukarı.
Tamam.
Ha bir de Heaven'a da salla. Elindeymiş gene.
Ben hep oraya atıyorum zaten.
Ha tamam.
Karşıya mı
Son
Abla drop var mı?
atayım köşeye mi?
gecede gel. Köşk karşıya kal.
Drop drop.
Alamadık hocam. İki saat.
İçine tüküreyim.
Gir.
Neyse bir şey olmaz, gel.
Gir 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 gir.
Gözlerini kapatalım.
Gel kanka.
Yukarı var.
Temiz. Site. Aferin. Jet dead. Aferin Kerem. Tamam hocam çok iyiyiz.
Orada. Ne görecekler ki?
Site
Ne biçim
Main gel main.
City temiz.
duvar ya?
Main var. Main bir. Main bir. Heaven temiz.
Evet, main de adam sağımda.
Gaye.
Dur vuracağım onu, göstermiyor.
Double pick atalım. O ne yapmış lan?
Sağda adam.
Adam orangutan taktiği yapıyor hocam. Nasıl çıktı oraya?
Vurun vurun.
Ben de hiçbir şey yapamaz. Kankam ne yapıyorsun?
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal. Hocam adam şuraya buz sandı lan son geceler. Şuraya.
Nereye abi?
Ha buraya zıpladı. Nasıl zıpladı oraya?
Kuvvet işaretime yakın dur ki ezip geçelim.
Hocam bir daha, bir daha. Kafalarını karıştırdık.
Al hayatım bunu.
Adamları var ya. Bakayım. At benim main. Tamam şu an güzel. O da güzel he. Senin elindeki de güzel. Y'ye bas.
Evet bu da güzel silah. İyi böceğe benziyor.
<laughs>
Abla değiştirir isterse.
Böcek böyle kızınca kanatlarını açıyor ya, onun gibi aynı.
Evet evet. Hocam direkt sağ taraftan kayıyoruz.
<laughs>
Hadi arkadaşlar.
Hazır.
Direkt sağdan basıyoruz. Kay. Let's go. Ben yukarı peek atıyorum hocam. Anlık peek. Headshot.
Görüş sağlıyorum.
Bir abi. Bir hocam. Gel Forza. Adamlar hep B'ye gireceğiz zannediyor. Yazık ya.
İşareti kurdum.
Niye A tutmuyorlar ben anlamadım hocam.
Uç bakalım.
Mis.
Drone var mı burada adam?
Ne kadar itici bir.
Bu ne lan? Nereden öldüm ben?
O ne ya? Jet yukarıda yukarıda low H P.
Reis helal.
Jet yukarı.
Reis akıyorsun ha.
Low H P. Ya çok gıcık değil mi ultisi?
Bir düşman kaldı.
Evet ya bu fe... bu ne lan bu? Bu Türk karakter miydi?
Sözde evet.
Türk demeye bin şahit lazım. Bu nasıl bir karakter ya? Helal reis helal. İnsan bir yeniçeri falan getirir.
Yeniçeri mi?
<laughs> Son geceler niye konuşmuyor ya?
Büyücü karılara benziyor.
Öldü mü lan bu çocuk?
<laughs>
Hocam bari operatör oynayayım ben ya, gelin. Gel gel B'ye girdik. Şş, bu sefer ben alıyorum ha reis, al bakayım bir de biz bir atalım ha, ne dersin? Hadi bakalım ilk kim vuracak reis?
Açacak hadi.
Kaç hertz monitörün var kardeşim senin?
Boş ver.
<laughs> Kaç hertz senin harbiden?
Onu da sen kazanırsın. yüz altmış beş.
At. Ha iyi. Geliyor. Eğiliyor muydu?
Duman altı. İleriyi tarıyorum.
Temiz. Al.
Allah.
<laughs> Bilal. Ya. Bırak abin abin piklesin abi.
Öyle kalır.
Adamı kaldır seç. Yok muydu ultin? Bilal'i kaldır.
Var da.
Hocam yukarıyı bana bırak, solumu koru yeter.
Gitti.
That. Ha ben A W P player'ım ya bana.
Kaldırmayayım abi, bitti zaten ya.
Abi bitti bitti reis, ben bitirdim oyunu. Sova kurdun kanka Kerem. Arka gelebilir.
Ultim hazır.
Helal be. Ekip efsanesin. Nice. Efsane. Halik burada mısın kanka?
Büyüklerine saygı gösterecek.
Halik burada mı? O bir şeye gitti galiba. Bir dinlenme molası verdi. Sen geçerken sahilden siz. Ben direkt Heaven'a koşuyorum hocam A W P ile. O Heaven'a geliyorlar. Siz gene site'a girin.
Tamam mı? Hayatım Heaven'ı e, smokelayabilirsin. Ama solu smokelama.
Aslında direkt Heaven'a mı girsek? Ne diyorsunuz?
Hayır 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 yok yok yok.
Değiş.
Direkt kuruyoruz zaten. on üçe bir ise güzel K P verecek. Heaven'ı smokla, solu smokelama, anladın mı? Sol piki smokelama.
Sol neresi?
Burası.
Ha şurayı.
Orayı smokelama işte.
Attım ya.
Aa, A geldiler hayret.
Gel.
Helal, fake düştü. Siz girin hocam, ben Heaven'ı keseceğim.
Ne görecekler?
Oo burada. Giremiyorum. Hocam birinin bana yardıma gelmesi lazım. Kaldım burada.
Geldim. Ne arka mı geliyor söyle.
Arka değil üst. Heaven altta geliyor. Bunu biliyordum. Sesini kasamadım ama.
Üste. İki tane var. İki tane var orada.
Oo! Sizde reis.
Jet direkt üstte, jet direkt üstte.
Helal kanka, dört dört bir işte bu.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Bir tane daha, one more time.
Aynen oradaydı. Son geceler önündeydi. Sage orada.
Helal sana be.
Nasıl info ama?
Hapsetti be. Nice info. Son geceler şu karambit ne zaman geliyor kardeşim?
Abi şans.
Ne şansı kardeşim ya.
Canlarım varken.
Al hayatım, at bana emaneti.
Oyuncan mı abi?
Ne o? Ee, hocam gel şimdi onunla bir taktik yapacağım. Babacım oynayayım mı? Ver ulan hadi oynayayım, seni mi kıracağım? otuz iki dişimi kırayım ben. A gidin abi. A, seç. Sen benle reis, sen şuraya bir tane one tap at, mid'e dön abi.
Ben fake veriyorum yine.
Tamam tamam. Efsaneyiz. Bismillahirrahmanirrahim. İzle şimdi bak midi nasıl vuruyorum bak. Hadi çocuğum.
Bekleyin, ses vermeyin, ses vermeyin.
Hadi çocuğum. Hadi çocuğum. İzle flick shot. Hop.
Abi bana güvenme, pingim var.
Kırsana. Şurayı kırsana kanka, tamam.
Dönüyorlardır şu an. Gel. Gel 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 gel.
Sen imkansızsın.
B'ye gir, B'ye gir, döndüler. Ne yaptınız?
Dur dur. Olsun ya.
Duvar üstünde Sage.
Hı hı. Şu açıyla bakalım. Sonra sağa vuralım. İlk sağ gelir mi gelmez. Şu adam yandan bir dönecek. Allah Allah. Hata bende. Niye vurmadım? Sol üstte hocam.
E, bomba sende gel.
Olsun olsun. Bu elin günü almaz hocam. sekiz bir efsane oynuyorsun ekip. Gökte ne var?
Niye ölmedi o ya?
Biraz daha öne atacaktın. Yanlış yere attın.
Ayakta kalan son oyun.
Olsun olsun. Nice try, nice try.
Of ama şeyde göründü.
Yok yok yok, tamam tamam tamam. Şey yapma, ağlama, şey yapma. Şey yapma.
Bir derin nefes alın.
Arkadaşlar A'ya girelim ya.
Dertleriniz kulağımda çınlıyor.
A çok easy be. Aşırı easy.
Evet, niye B'ye giriyoruz ki?
Şey yapsana hayatım, sen şuraya git.
Orada.
B'ye bir tane smoke at, giriyoruz zannetsinler. Mid'e de at bir tane. Biz de A pushlayalım. Hocam adamlar akıllandı ama Heaven'daki burayı kesiyor, bilginiz olsun. Şurayı kesiyor bak. Burayı kesiyor söyleyeyim. Seç kardeşim, bombayı al hemen.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Görüş sağlıyorum.
Helal be. Hocam trade'ini alın çocuğun.
Ulan yanlış yaptık.
Dolduruyorum.
Görevin daha bit.
Şey geliyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ee,
Seç can var mı seç?
Dostlarımı yok edemezsin.
şey geldi.
Gözlerini kapatalım. Spike A'da düştü.
Abi pingden her şeyi yanlış atıyor bu ya.
Aferin sana. Aferin sana Kerem. Geri dön. Geri dön. Lan Spike nerede?
Bomba kaldı bomba.
Oh my goodness. Dur benim ultim var.
Spike bende.
Gel al Spike'ı.
Arkamıza çıkabilir.
Dead bir. Ben oynayacağım burayı ya.
Nereye gidelim? Dönelim. Gel gel dönelim.
Dönme dönme, git git, siz dönün. Ben fake verdim asıl alarak onu. Nasıl abi ya? Nasıl olabiliyor ya? Eğimi yukarıda tutuyorum, adam ölmüyor ya. yüz on vurdum kanka. Oyna orayı. Niye durdunuz lan? Girerdiniz. Geliyor, pushluyor.
Son otuz saniye.
İleriyi tarıyorum.
yirmi saniye kaldı. Hızlı oyna. Kurdun hayatım. Kur. Aferin.
Son on saniye.
Hayatım sen taşıyacaksın, çocuğun canı az.
Heaven geldi.
Bir
<gasps> Allah'ım. Allah'ım. Bu kadın benim karım olacak ha.
<laughs>
Ana.
Bu yarının son turu.
Taşıyor ya.
Para varsa harcama.
Hadi çocuklar A, A girelim. A'yı biraz iyi tutuyorlar son iki böyle üç round'dır ama bize sökmez abi o.
Ya zaten normal giriyoruz. Heaven'ı falan smoke'layayım girelim.
Ya tabii canım. Tamam gir gir. Gene aynı sen klasik smoke'unu at.
Dümdük giriyoruz.
Aynen. Abi Forest'a gidip kürek bulacağız. <laughs> Olaya bak.
Acımak yok.
Acımak yok.
Çanta yolda.
Bu işi bitirelim çocuklar. Yukarı direkt pik atıyorum abi. Skorumuz çok iyi. Efsanesiniz. Hadi reis. Devam.
A'da düşman görüldü.
Bilal ne denedin lan öyle? Dead.
Adam aşağıdaydı o yüzden ya.
Ben direkt içeri girdim. Tamam kur. Aferin sana. Hocam heaven heaven bir. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel duvar. Oo! Hocam sen kapatamamışsın. Nasıl duvar?
Ya Jet girdi, jet girdi.
Abi şimdi konuşmayayım ya.
Son geceler.
Türk telefon.
Bana geldi, bana geldi.
Atamadın değil mi?
Ayakta kalan son oyun.
Abi baksana adam ışınlanıyor ya.
Ya abi atacağın duvarın içine tüküreyim son geceler.
Abi ben bırakıyorum vallahi. Pingden oynanmıyor ya.
Neyse olsun. Bu ne ya? Hocam var ya duvar var diye ben de bakıyorum heaven'a. Neyse aldık maçı abi. Rahat olun, savunma bizde.
Taraf değiştiriliyor.
Hocam e, bir tane ghost alırsan çok memnuniyet duyarım sizden.
Teçhizat lazım. Hayda, yetmiş sekiz tane
Al hayatım.
Varacak bir arkadaşınız varsa.
bombam kalmış sadece. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Gel. Hocam ben A gidiyorum.
Abi ben bu maçta sonra iki dakika Forest'ta kürek alıp çıkacağım.
Yukarıdan A tutacağım hemen. Ne yapalım? Ha. <laughs> Tamam. Uyuyacak mısın sen?
The Forest'ta güzel obalar yapacağız ya.
Yok abi bir Forest'a geçeceğim. O suru tamamlayıp kürek alıp çıkacağım.
Tamam tamam anladım. Tamam. O kürek lazım bize biliyor musun kanki? Kürekleri hazır edin. Takılacağız işte abi. Tamam. Hadi bakalım ben üst taraftan tutuyorum. Hayatım sen neredesin?
Allah mide smoke atma. Mid bende.
Tam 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 tam.
Mide
Ben B'den
Ya
atma abi.
info alacağım abi okla.
başta söylesene yavrum ya.
Tamam al Keremciğim. Abicim biraz konuşun ya.
Dur.
Utanmayın çocuklar bu arada oynarken. Allah'ın seversen abi kardeşiz ya.
B var, B var.
Hocam B, full B aynen.
Kalabalık abi.
Bowling follow oynayın. Bastık hocam. Komple komple domination ettik orayı. Geldim. Attım kör.
Ne görecekler ki?
One kör. One kör. Two kör.
Bir düşman kaldı.
One down. Ne oluyor lan?
Çok iyi abi.
<laughs> Helal.
Adam göremedik.
Bu ekip ya bu arada. Bak bu beşli girersek biz. Abi bu ne?
Ölümün senfoni.
Efsane skin. Allah'ım.
İnsan alışır.
Çok iyi. Diablo'da bir skin vardı ona benziyor. Bir Phantom oynayayım ya. Hocam ağır yiyeceğiz. Bir kişi gelebilir mi A'ya? Ben anca üstten tutarım burayı.
Ben döneyim abi. Info da alırım okla.
Tamam kanka gel sola. Çok iyi ya. Baksana abi.
Son gece atacağım mı?
Gel gel.
Atacağım abi.
Ağır yiyeceğiz.
Ha.
Titreyin. Kaçın. Gözlerini kapatalım.
Hepsi abi.
Dur abi. Şurada. Gördüm onu.
yüz jet.
Oy!
Spike A'da düştü.
Oy! Sen ne yapıyorsun lan? <laughs>
Arkasını kapattım.
Abi ışınlanıyor ya.
Lan vursana oğlum.
Bir düşman.
Hileli Phantom abi ya.
Son geceler önüme geçmiş dans ediyor.
Abi kendisi ışınlanıyor.
Hocam bu Phantom efsane bir şey bu arada.
Dans etmek istiyorlarsa Tuzak lazım.
Şunu çeksene bana. Son geceler. Phantom fena.
Teşekkür ederim.
Eyvallah reis.
Hmm.
Abi ben Sova'ya can atmaya çalışıyorum.
Ha.
İnternet bir geldi.
Hayatım yayın.
Ortada duruyor. Bıçak saldı.
<laughs> Ulan lan geceler.
Bu ne ya? Uzay ışını gi- şey gibi.
Hayatın kolpa. Hayatım son vuruş atarsan onunla komple şey etkinliği oluyor. Fortnite eventi.
<laughs>
Fortnite bir event yapsa da bağırsam ya böyle. Bir de bir gündüze denk gelse son geceler ya. Ne güzel robot iz canavar beş buçuğa gelmişti. Sova deniyorum ben.
Görüş sağlıyorum.
Temiz. B tertemiz hocam kalbiniz gibi. Döndüm geri hocam mid mid mid'e bakın mid'e bakın.
Günler tüküreyim, mit var.
Abla ben konuşamıyorum.
Mid push mid push yiyoruz.
Sesiniz geliyorsa da duymuyorum.
Tamam tamam son gece olsun kardeşim ben kalp kalbe karşı.
Adamlar burada mitte.
Gözlerini kapatalım.
Çıkamıyorum ki.
Kuvvet işareti
<laughs> Çıkmaya çalışıyoruz arasına.
Ben çıkıyorum da abi.
Çıktım. Allah! Sakın çıkmayın hocam. <laughs> beş kişi bakıyor.
Ah.
Çıkma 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 ya.
Gel gel şey yapacak, gel gel.
<laughs> Bakın abi.
Şey yapın.
Ne görecekler?
Gelin lan. Zıplayın lan, çocuğu bırakmayın.
Duruyorum.
Buslanın. Hah. B dönüyorum hocam, kesin B.
Ben çıkamıyorum.
Bir lan kurdu kurdu lan. Sattık abi biraz sanki.
Spike yerleştirildi.
Oğlum sattık lan. Öyle
Ne yapıyor be?
Önünde Bilol.
B'ye mi kurdu?
B B B B B B.
Solunda var.
Oh.
Sol var. Sol var. Sol var. Sol sol sol. Bilal sol.
Biliyor biliyor ya, o bilerek yap. Aha, sol hayatım al.
Sol mu?
Ha, ölmüş o.
<laughs> Bilal.
<laughs>
Bilal oğlum seni troll videosu çekiyor sana.
Eyvallah.
Helal helal. Helal. Hocam bu arada Epic Games'ten e, oyun falan alacaksanız son geceler.
Soldaki o muydu abla?
Hangi oyun almak istiyorsanız bana söyleyin, link atıyorum. İçerik destekleme kodu gibi bir şey o. Tamam mı? Benim linkimden alın yani.
Ha.
Abi orada giriliyor ya zaten kod.
Son sayı.
Nerede giriliyor?
Alırken.
Alırken nerede giriliyor?
Sepette sepette.
Ha öyle mi? Sepette oyun Fatih yazınca geliyor değil mi gene içerik kodu gibi?
Geliyor geliyor.
Ha öyle mi? Tamam hocam, ben hiç almadım ya Epic Games'ten oyun.
Atın bana silah, atın bana.
Hayatım bugün sana dedim ya bak orada da kod yazılıyormuş.
Evet.
O zaman ben bunu videolarda diyeyim lan, alırken Instagram onu da atsınlar.
Bana silah atamıyor musunuz?
Aa! Hayatım biz ne safız ha. Silah mı?
Abi bir de şey yaz oraya bak. R D R iki şu an doksan yedi, oradan alsınlar.
Son geceler silah, son geceler.
Abla iste atayım.
Geceler.
İstedim geceler, <laughs> son geceler.
Bak şimdi. Hocam ben yokum. Allah kahretmesin, ben bu oyunu bırakıyorum
O ne ya?
Ya benim kafam şu an Forest'ta ya.
yeter.
Acayip Forest oynayasın.
Aynen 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 aynen. Bu arada şimdi ilk zamanlar ya bir hafta sonra geçecek. Kanka hepsi dönüyor. Comeback yapıyorlar. Hocam drone attın oraya.
Drone gönderiliyor.
Geldi girdi girdi sola. Ha girmedi. Hepsi dönüyor. Hepsi dönüyor. Hepsi dönüyor. Mid. A dönüyorlar. Hayatım. Ne yapıyorsun?
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Ha.
Smoke atmakla uğraşıyorum. Ne yapacağım?
<laughs> Nasıl ya? Takılıyorum ben de troll yapıyorum işte. Ne yapayım? Ay. Nerede adam?
<laughs>
O ne ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Herkesin sıfır parası var.
Bu eli al hadi.
Helal. Ordulu Kerem.
Spike yerleştirildi.
Adası.
Hala kasıyorlar ilginç bir şekilde.
Son adam da ölecek kesin. Son adamı vuramayacak.
Abi az önce deprem oldu ya.
Valla. Çok ses verdi lan.
Evet.
Bugün Konya'da da olmuş ya.
Evet evet. Sivas'ta olmuş.
Her yerde oluyor.
Abi az önce dedim acaba art, yani psikolojikten mi sallanıyorum dedim de olmuş cidden yani.
Bütün Türkiye sallanıyor. Hay Allah'ım ya. Eko kalın, eko kalın. Eko kal. Hocam midir açlasana. Gel gel duvar atma kanka, vol atma. Lütfen hocam midir açlayın lütfen. Şunu atsana, gaya atalım bana.
Teçhizat lazım.
Abi Akdeniz dört nokta sıfır, Malatya
Teşekkür ederim.
Vallahi hocam Allah bizi korusun, yemin ediyorum.
dört nokta yedi.
Ne yapacağız bilmiyorum abi ya. Duvar atma hocam. Giriyoruz tamam mı? Bak.
Thank you.
üç, iki, bir. Gel.
Ne görecekler ki?
İleriyi tarıyorum.
A.
Dön aya, dön aya, yakınız. Dön aya. Hep birlikte all together. Gel hocam.
Lan girmiş ya kanka. Arkalım. Nice. Son gece iki çektin lan. Hadi kanka oynayın.
Platı.
Oğlum bitsin diye salıyorum, bitmiyor. Salmayayım bari. Nice.
Bekle bekle.
Spike yerleştirildi.
Ya tamam Allah'ın. Oo!
Bir düşman.
Oo! <laughs> Bitti bitti, çöz.
Ben de öldüm onu.
Helal. Aferin sana be kanka.
Sen de mi öldün?
Arkadaşlar süper video oldu. Hakikaten son geceler Yusuf, Bilal ve Kerem kardeşime teşekkürlerimi sunar. Ve biz başka insanları The Forest'a taşımaya gideriz.
Savunucular kazandı.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.